Biliyor musun? Cennet şelalelerinde zamanda kaybolmuş bir yer. Var ya, biliyor musun? Bunu bir kütüphane kitabından yırttım. Tek hayalim kulübemi oraya taşımak. İşte resimde olduğu gibi.
Karşıdan karşıya geçirsem?
Hayır.
Peki yürümenize yardım etsem?
Hayır.
Bari verandada oturmanıza yardım edeyim.
Hayır.
İyi de size bir şekilde yardım etmeliyim.
Ah, ben istemem, geriye dön marş.